Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Adli Yargı ve Adalet Komisyonu Başkanım, İlimiz protokolünün değerli temsilcileri, Sayın Avukat, Hakim, Savcı meslektaşlarım, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç adli yıl açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç adli yıl başlangıcında bizleri çağdaş, laik, sosyal hukuk devleti içinde yaşamayı hedef gösteren Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve baromuzun vefat eden tüm avukat meslektaşlarımı rahmet ve minnetle anıyorum. Zonguldak Barosu kurulmuş olduğu bin dokuz yüz otuz sekiz yılından bu yana hukukun üstünlüğüyle hukuk devleti kurum ve kavramlarını savunmuş, bu ilkelerin yaşama geçmesi, yerleşmesi için mücadele etmiş ve hiçbir siyasi kimliğin yanında yahut yakınında değil, yalnızca ve daima hukukun yanında durmuştur. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç adli yılını yargı bağımsızlığı, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti ve avukatlık mesleğinin artık yapısal hale gelmiş sorunlar, sorunlarına dair kaygılarla karşılıyoruz. Zira adli yıl mesleğimize ve avukatlara yapılan saldırıların hız kesmeden devam ettiği, hak ihlallerinin, kadın cinayetlerinin ve çocuk istismarının inanılmaz boyutlara ulaştığı, yoksulluğun derinleştiği bir iklimde başlamaktadır. Yeni adli yılımızda da Zonguldak Barosu olarak yine en önemli görevimiz ülkemize, demokrasimize, hukukun üstünlüğüne, yargı bağımsızlığına, hukuk devletine, insan haklarına ve savunma hakkına sonuna kadar sahip çıkmaktır. Yeni adli yılımızın ülkede hukuki güvenliğe, hızlı, adil, bağımsız ve tarafsız bir yargıya ve güçlü bir savunmaya vesile olmasını temenni ediyorum. Toplumda ve uluslararası alanda yargıya güveni sağlamak için somut adımlar atılması gerektiğini bıkmadan ve usanmadan tekrar ediyoruz. Zira temel hak ve özgürlüklerin korunması ve güvence altına alınmasını sağlayan ve hukuk devletinin olmazsa olmazları adil yargılanma hakkı, ve hak arama özgürlüğüdür. Bu hakkın uygulanması, korunması, geliştirilmesi ve güçlendirilmesi, bağımsız mahkemelerin ve tarafsız hakimlerin insan haklarına saygılı, sanığın aleyhine olduğu kadar lehine olan delilleri de toplamak suretiyle gerçeğin ortaya çıkmasına, adaletin gerçekleşmesine katkı yapacak bilgili ve sorumlu savcıların ve yine bilgisini ve zamanını hak arayan, kişi ve kişilere özgüleyen savunma mesleğinin onurlu temsilcileri, cesur ve bağımsız avukatların varlığına bağlıdır. Bu nedenle avukatı ve avukatlık mesleğini bağımsız, özgür kılmak, yargılama sürecinde etkili ve işlevsel yapmak yaşamsal değerdedir. Avukatlar insanlığa, başkalarının hakkına, mülkiyetine, özgürlüğüne saygıyı öğreten, adaletsizlikle savaşan, kendini hakkaniyete adayan, eşitlik, özgürlük ve barış için mücadele eden, uzlaşmaya inanan insanlardır. Meslekleri gereği hayatın tam içinde olan, toplumun her kesimiyle temas halinde bulunan avukatlar, pek çok sosyal sorumluluk projesinin kültürel, sanatsal, fikirsel veya hayır amaçlı faaliyetlerin destekçisidirler. Avukatlar ve barolar sadece bunlar için değil, aynı zamanda toplumda hukuka aidiyet bilincinin gelişmesi ve insan haklarının korunması için de mücadele ederler. Bu yıl aramıza yaklaşık yirmi bin yeni meslektaşımız daha katıldı. Her bir meslektaşımızın varlığıyla savunmaya değer kattığını biliyoruz. Kıymetinin bilinmediği bir ortam yarattığını da görüyoruz. Bugün açtığımız adli yılı kapatırken sayımız iki yüz bine dayanmış olacaktır. Avukatların sayısı artarken iş alanları daraltılmakta ve mesleki faaliyetlerin önüne sürekli engeller çıkarılmaktadır. Stajyer avukatların, kamu avukatlarının, engelli avukatların, genç avukatların, emekli avukatların sorunlarının çözümü konusunda somut önerilerimiz göz ardı edilmekte, mesleki eğitimin ve staj eğitiminin içeriği boşaltılmakta ve niteliksizleştirilmektedir. Adalete erişimin en önemli araçlarından ulusal ve uluslararası düzenlemelerin ve yükümlülüklerimizin gereği olarak verilen kamusal nitelikteki C M K zorunlu müdafilik hizmeti karşılığında anayasadaki angarya yasağını ihlal edecek kadar düşük ödemeler yapılmakta ve fedakarlık hep avukatlardan beklenmektedir.
Avukatlar mesleki faaliyetlerinde yaşadıkları her türlü zorluğa rağmen adil yargılanma hakkının tesisi için çaba gösterirken hak ettikleri adli yardım ve C M K ödemelerini zamanında alamamakta, buna rağmen vergi, Bağkur, stopaj ve benzeri masrafları peşinen ödemek zorunda kalmaktadırlar. Ve bizler yurttaşların haklarını korumak için bunca zorluğa rağmen görevimizi yaparken müvekkillerimizle ve hukuki uyuşmazlık konusuyla özdeş, özdeşleştirildiğimiz için sorgulanmakta, yargılanmakta, saldırıya uğramakta ve hatta öldürülmekteyiz. İşte tam da bu nedenlerle tahammül sınırlarını zorlayan C M K ücretlerinin avukatlık asgari ücret tarifesiyle eşitlendiği, avukatlık asgari ücret tarifesinin ülkemiz ekonomik koşullarına ve mesleğimizin saygınlığına uygun hale getirildiği, emeğin hak ettiği karşılığı gördüğü, stajyer avukatlara kamu kaynaklarıyla destek sağlandığı, kamu avukatlarının özlük haklarının tanındığı, engelli avukatların faaliyetlerine ayrımcılığa uğramadan sürdürebildikleri, emekli avukatların insan onuruna yakışır bir maaş aldığı bir adli yıl istiyoruz. Avukatlık hizmetlerinden alınan K D V oranlarının indirildiği, C M K ve adli yardım hizmetlerinde K D V'nin sıfırlandığı, serbest çalışan avukatların asgari ücrete kadar olan gelirlerinde vergi muafiyetinin sağlandığı, bir yıllık genç girişimci Bağkur prim muafiyetinin üç yıla çıkartıldığı bir adli yıl istiyoruz. Hukukun üstünlüğünün sağlandığı, hak ve özgürlüklerin yaşama geçtiği, herkes için adil bir adli yıl istiyoruz. Zonguldak Barosu bundan önce olduğu gibi bundan sonra da özgür savunmanın ve bağımsız yargının, demokrasinin, hukuk devletinin, temel hak ve özgürlüklerin koruyucusu ve takipçisi olacaktır. Zonguldak Barosu, Cumhuriyetimizin kurucu değerlerine, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlerine bağlı olmayı sürdürecektir. Bu duygu ve düşüncelerle Zonguldak Barosu ve Yönetim Kurulu adına bugüne kadar adalete hizmet etmiş, katkılar sunmuş, başta değerli meslektaşlarım avukatlar olmak üzere hakimlerimize, savcılarımıza ve tüm adliye personelimize şükranlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hukukla aydınlanmış yeni bir adli yıl dileklerinde hepinize saygılar sunuyorum.